İnsan bazen problem geliyor, insan korkuyor. İnsan hayatta yaşamak istemiyor.
Niye?
Problem var.
Niye problem yok?
O söyle onu hayatta problem geldi. Neden çok problem geldi? Ama bugün konu problem sezon diyoruz. Ama bak bugün kış.
Evet.
Kış sezon var, kış durmuyor. Geçer. Problem geçer. O, o konu.
Burada burada kış altı ay geçiyor, altı ay.
Evet, artı hemen geçiyor.
Sizin orada kaç ay? Sizin var mı orada kar?
Anlamadı?
Sizin orada kar var mı sizin orada?
Var ama her yerde yok.
Yok, evet. Şu, beni, şu an beni çekiyor mu?
Biz Bak ben bakıyor arkanda. <laughs> İstiyorsun yakında, evet. So problem. Si, sizin nasıl problem problem geliyor, nasıl çözüyorsunuz?
Pro, yok, problem yok. Türkiye çok iyi.
Yok, sadece Türkiye değil. Sizin hayatta. Evlilikler, çocuklar, gençlikler problem geliyor.
Hepsi iyi.
Nasıl problem çözüyorsunuz?
Yok, hepsi iyi. Çözüyoruz yani.
Nasıl çözüyorsunuz? Bu, bunu söyleyeyim. Nasıl problem hoşlanıyorsunuz? Problem koşuyorsunuz mu? Problem hoşlanıyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Vallahi sıkıntı yok. Rahat yaşıyoruz. İyi yani. <laughs>
Anlamadım. Rahat, rahat var ama nasıl rahat?
Bizim şöyle mesela Türkiye'mize mesela Cumhurbaşkanımız güçlü olduğu için onun sayesinde iyi yaşıyoruz.
Anladım.
Huzur var, rahatlık var, güven var. Bundan daha güzel olmaz zaten.
Ama ne zaman problem sizin hayata geliyor? Nasıl hiç problem çözüyorsunuz?
Olmuyor, olmuyor. Problem olmuyor.
Problem hiç problem.
Hiç yok.
O çok güzel amca. <laughs>
<laughs> Oldu. İyi günler. İyi günler.
Teşekkür ederim.
Tamam.